Merhabalar Webrazzi izleyenleri, ben Erdem Pabuççuyan. Bugün yanımda QNBEYOND'dan Sonat Kaymaz var. Merhabalar Sonat, nasılsın?
Merhaba Erdem, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkürler. Bugün aslında bilmeyenler için hem de bilenler için ki Webrazzi okuyucuları aslında uzun zamandır takip ediyor. QNBEYOND'ın detaylarını ve aslında biraz da geleceğini konuşacağız. İleride neler yapılacak onları konuşacağız. Ben hemen hızlıca aslında senden detayları almak istiyorum. QNBEYOND başta nedir, ne yapar? Bir hızlandırma programı aslında biliyoruz ama bilmeyenler için detaylarını paylaşabilirsen çok güzel olur.
Tabii ki. Bu arada müthiş bir ofis. Teşekkür ederim. Burada olmak çok güzel.
Biz çok teşekkür ederiz geldiğin için.
Uzun zamandır bir Webrazzi okuyucusu olarak burada olmak çok güzel.
Çok sağ ol.
QNBEYOND bir hızlanma programı dediğin gibi dört dönem yaptı bugüne kadar. iki bin on sekizde FinCube adı altıyla Q N B Finans Bank'ın inovasyon laboratuvarı olarak kuruldu. Aslında o zamanlar FinCube, daha sonra QNBEYOND içinde farklı otuz beş kişilik bir ekip şu an.
Hı hı.
Ve içinde hızlanma programı dışında da fonksiyonları var. İşte kurum içi girişimcilik programını yöneten ekip, Venture Builder'ımız, hem bankaya hem dışarıya ürünler yapan, yazan ekibimiz, hem işte inovasyon laboratuvarı olarak kullandığımız yerler, hızlanma programı ve QNBEYOND Ventures bizim yatırım fonumuz.
Tabii ki yatırımlarını da aktardık aslında bu geçtiğimiz süreçte.
Aynen. Bütün yatırımları duyurdunuz. Bu fonksiyonları da içinde barındıran çok deneyimli bir ekip QNBEYOND ekibi. İsim değişikliğinden sonra da aynı fonksiyonları de, de yapmaya devam ediyor. Ee, öyle QNBEYOND e, çok güzel bir ofisimiz var. Yine e, hem sizin e, sayfanızda fotoğraflarını görebilirler, hem web sitemizde de fotoğraflarını görebilirler.
Ah, süper. Hı hı.
Güzel oldu yani. <laughs>
Süper. O zaman gelelim aslında biraz farklılara. Çünkü artık karşımıza farklı hızlandırma programları da var, farklı programlar var. Neyi farklı yapıyorsunuz, nerede farklılaşıyorsunuz? Aslında bence önemli nokta bu.
Hı hı.
Onun detaylarını alalım.
Süper. E, ben e, eski bir girişimciyim. O yüzden daha önce hızlanma programlarında bulundum.
Hı.
E, o yüzden hani şey yapmayacağım.
Insight mantığında her şeyi bilerek.
Aynen. Her, <laughs> yani güzel aslında geniş bir açıdan bakabildiğimi düşünüyorum. Objektif bir şekilde anlatmak isterim. E, neyi farklı yaptığımız o yüzden çok önemli. E, birincisi bizim e, genel müdür yardımcılarıyla e, sinerjimiz ve onların bu işe ayırdıkları zaman burada çok fark yaratıyor.
Hı hı.
Çünkü üst yönetim ne kadar etkileşimi yüksek bir şekilde programa dahil oluyorsa girişimler de onlardan bu şekilde faydalanabiliyor.
Tabii.
O yüzden burada küçük bir ekosistem var bence. İşte üst yönetimimiz, işte mezunlarımız, mentorlarımız, bizim QNBEYOND ekibi çok nasıl diyeyim zaman ayırıyorlar bu işe.
Hı hı.
Bu zamanla ayırmasının da aslında bir programa dahil bir süreci var. Biz her kurucu ortağı bir genel müdür yardımcısıyla veya iştirak genel müdürlerimizle eşleştiriyoruz konu ba- ba- bağlamında.
Yani direkt C-level bir mentor geliyor aslında biraz.
Aynen öyle. C-level bir mentor geliyor ve iki haftada bir ajandalarına giriyoruz program başladığından beri ve sürekli görüşüyorlar.
Hı hı.
Oradan çok ilginç sinerjiler çıktı. Oradan çok ilginç kampanyalar, projeler çıktı. Bazen sadece işi geliştirmeye yönelik konuşmalar ve mentorluklar oluyor. Bazen direkt atıyorum Q N B Finansbank müşteri oluyor startup'ın.
Hı.
Hani o kadar net çıktıları da var. O yüzden üst yönetimin bu işe etkileşimi çok önemli bir fark yaratıyor.
E, E F S diye bir e, kalkınma bankası var, e, Avrupalı. E, onlarla bir işbirliğimiz var. E, gelen ekipleri yurt dışındaki konferanslara göndermek için bize bir destek sağlıyorlar. Geçen dönem beş tane startup'ımız mesela Web Summit'e gittiler, Slush'a gittiler.
Hı hı.
Önemli Avrupa'nın, Amerika'nın önemli etkinliklere gitmeleri için destek sağlıyoruz.
Tabii girişimcilik konusunda önemli etkinlikler
Onun dışında bahsettiğim gibi ofisimiz çok güzel. Ofisi tabii ki altı ay boyunca, program altı ay sürüyor.
kullanabiliyorlar.
Ofisi altı ay boyunca kullanabiliyorlar. Kendilerine özel alanları olabiliyor, toplantı odalarını kullanabiliyorlar. E, QNBEYOND ekibi normalde diğer hızlanma programlarından farkımızı konuşurken bu bahsettiğim otuz beş kişilik diğer fonksiyonları da olan, backgroundları güçlü, işte tasarımcı, yazılımcı, ürün yöneticiliği yapmış daha önce büyük şirketlerde insanlar var bu ekipte.
Hı hı.
Ve bir erken aşama startup'ında bu yetkinliklere ihtiyacı olabiliyor.
Tabii. Yani çünkü herkes ulaşamıyor bu yetkinliklere. Bir şekilde hızlandırma programı tarafından bunun sunulması gerçekten muazzam.
Aynen öyle. Bizim haftalık toplantılarımıza bu ekipten insanlar da geliyor.
Hı hı.
Ekip arkadaşlarımız geliyor ve atıyorum ürün yönetiminde bir sorun mu var ya da onun hakkında bir derinlemesine inceleme, workshop, çalıştay mı yapmak gerekiyor? Beraber dalıyoruz aslında o konuya. Ee, bu gerçekten faydalı oluyor. Ee, onun dışında mentor havuzumuz çok geniş. Bütün hızlanma programlarının mentorları tabii ki çok geniş ama biz böyle özellikle seçtik yani handpicked.
Hı hı.
Ee, web sitemizde de hepsinin isimlerini görebilirsiniz. Onlar sadece mentorluk, eşleşin, konuşun arada bir gibi değil, arada deep dive'lar da yapıyorlar.
Hı.
Fireside chat'ler yapıyoruz, akşamları buluşuyoruz, round table'lar yapıyoruz.
Daha detaylı bir konuşma geçiyor yani aslında.
Evet, çok e, onların da etkileşimi çok yüksek.
Hı hı.
Yani biraz buradaki olay etkileşim. Yani hızlanma programı aldık altı ay boyunca işte bu perkleri kullanın, mentorluk alın, hızla, hızlanın bakalım <laughs> falan gibi bir e, durum yok bence.
Bitsin değil.
E, o yüzden hani etkileşimi yüksek bir program. Bir de ben yine önemli farklardan gördüğüm QNBEYOND Ventures'ın, sizin de yatırımlarımızı duyurduğunuz QNBEYOND Ventures'ın hızlanma programı yatırım yapma iştahı var.
Hı hı. Hı hı.
İştah ne demek? Kesinlikle yatırım yapacağız demiyoruz ama QNBEYOND Ventures'ın on yatırımı var. dokuzunu duyurduk bugüne kadar. onuncusu da yakın. <laughs> ee, bu on yatırımın yedisi hızlanma programı mezunu.
Süper. Yani aslında içeri gelen girişimlerde büyük oranda bir yatırım alma şansını yakalıyor aslında.
Aynen öyle. otuz beş mezunumuz var bizim dört dönemde. Bunlardan yedisi QNBEYOND Ventures'dan yatırım almış oldu.
Yatırım almış oldu.
Bu bizim için hakikaten övündüğümüz bir konu.
Hı hı.
Bir de şöyle bir şey var. Bu otuz beş mezun bizim nasıl startupları seçtiğimizle alakalı. Yani iyi bir program burası çünkü'nün cevabı. Bu otuz beş mezun bugüne kadar otuz milyondan fazla yatırım aldı.
Toplam olarak.
Toplam yatırım. Ee, Ve Türkiye'de bu kadar. Yani dört dönemde otuz beş mezunda bu sayı yok.
Başarılı bir
Ee, o yüzden hani başarılı buluyoruz bu e, minvalde kendimizi. E, tabii ki burada QNBEYOND Ventures'ın da desteği var. E, şu da var. QNBEYOND Ventures yatırım yapsa da yapmasa da e, ekiplerin fundraising yatırım süreçlerinde destek oluyoruz. Hem bizim L P olduğumuz fonlar var. Hem e, yurt dışındaki ve Türkiye'de e, network'ümüzü, yatırımcı network'ümüzü açıyoruz. E, bu minvalde de yatırım konusunda da hızlandırmaya çalışıyoruz ekipleri. E, bunu söyleyebilirim. E, Türkiye veya yurt dışı odaklı olmak fark etmez. Tabii ki e, erken aşama startupların global vizyonunun olmasını tabii ki öneriyoruz. E, ama yurt dışındaki network'ümüzü de açmak bu minvalde faydalı oluyor.
Hı hı.
E, ben hızlanma programını e, yönetirken en fazla e, öne çıkarmak istediğim aslında Q N B Finans Bank iştirakleri ve müşterileriyle ekipleri buluşturabilmek.
Hı hı.
E, bu çok önemli bir fayda. Çünkü yani hem e, Q N B Finans Bank'ın KOBİ vizyonu, e, doksan sekiz bin KOBİ'yi barındıran dijital köprü e, ve onlarla ekiplerin bir araya gelmesi çok büyük fayda yaratabiliyor.
Ya çok büyük bir güç var çünkü arkada zaten hani çok büyük bir banka var. Onun müşterisinin de kendisinin de buraya dahil olması çok kıymetli.
O yüzden ilginç işbirlikleri çıktı. Birazdan birkaç tanesinden bahsederim.
Ha, süper. Tam soracağım aslında, bir sonraki soruma geliyor yavaştan.
Süper. Ee, birkaç tanesinden de bahsederim. Ee, ilginç işbirlikleri çıkıyor. Ekipleri birden, yani sıfırdan bire değil, yani birden on beşe, birden yirmiye hızlı getirebiliyoruz.
Bir de atlayabilen. Süper.
Enpara markamızda ilginç kampanyalar ve işbirlikleri olabiliyor. Bu bahsettiğim perklerimiz ve faydalarımız aslında çok geniş. Bence Türkiye'deki en geniş listeden bir tanesi. Yine web sitemizde var hepsi. Ee, beraber çalıştığımız partnerler ve paydaşlar sadece geçen dönem, dördüncü dönem sekiz girişimimiz bir nokta yedi milyon T L indirim ya da hibe kullandı. Yani bu bulut serverları olabilir, işte bir İ K çözümü olabilir.
Çok çeşitli aslında.
Çok fazla çeşit var. Burada gerçekten güçlü olduğumuzu düşünüyorum.
Süper. Şimdi hazır işbirliklerinden bahsettim. Ben biraz hani bugüne kadar ne olduğu soracaktım. Aslında hem bugüne kadar neler oldu, işte mezunlarınızla ilgili olabilir, sizle ilgili olabilir. Hem de aslında iş, işbirliklerinden bahsettim. Ne tür işbirlikleri çıktı? Bir, birkaç örnek verebilirsen çok sevinirim.
Tabii ki. Ee, şimdi mesela hemen en hatırımdakilerden başlayayım. Geçen dönemin mezunlarından tamamlıyor. Ee, Cigna ile bizim sigorta şirketi iştirakimiz.
Hı hı.
Ee, Cigna ile bir ürün geliştirmeye başladı. Scooter sigortası. Bu e, bir çok popüler, aynen çok e, önemli bir konu.
Ki şu an çok ihtiyacımız da var, evet.
E, yeni bir A P I'ler üzerinde çalışıyorlar. Onlar beraber çalışmaya başladı. E, bir sürü startup'ımız Dijital Köprü'de o bahsettiğim doksan sekiz bin KOBİ ile buluştu.
Hı hı.
E, Dijital Köprü platformundan hizmetlerini direkt olarak KOBİ'lere vermeye başladılar. O basit bir arayüzü olan bir e, ürün aslında Dijital Köprü ve oraya entegrasyonlarla direkt KOBİ'lere ulaşabiliyorsunuz.
Hı hı.
Burada Navlungo'yu sayabilirim, Magnetic'i sayabilirim, İKAS'ı sayabilirim. E, bir sürü farklı startup'ımız Dijital Köprü'de yer aldı. Onun dışında e, Finans Portföy ve Finans Invest'in müşteri olduğu e, ve kullandığı ürünler var.
Hı hı.
Mesela Akıllı Param'la bir e, yapay zeka ile yönetilen e, fon e, ürünü geliştirildi ve milyar T L'ye yakın bir e, para orada yönetiliyor yapay zeka ve bizim startuplarımız Akıllı Para sayesinde.
Hı hı.
E, bu tarz işbirlikleri geçiyor. Yine Magnetic'in Enpara e, kampanyasından bahsedebilirim. E, dediğim gibi hem genel müdür yardımcısı ve genel müdürlerle eşleştirmeler sonucunda hem de içeride yaptığımız e, iş birimleriyle tanıştırma Business Unit Day'imiz var. Programın ortasında iş birimleriyle ekipleri tanıştırıyoruz. E, ve oradan ne sinerjiler çıkarabiliriz? Herkes bu kafada çalışıyor. Yani buradan ne çıkarabiliriz?
Süper.
Bunu nasıl kullanabiliriz? Nasıl geri bildirim verebiliriz? En son e, Ekos'un mesela geçen dönem e, ki aslında ilk müşterisi, kullanıcısı QNBEYOND oldu.
Hı hı.
QNBEYOND e, ürünü kullanmaya başladı. Beraber içeride community'mizde nasıl kullanabiliriz Ekos'u, e, bunu çalışmaya çalıştık. Yani ilk günden e, nasıl işbirliği kafasıyla takılıyoruz, o çok önemli bence.
İşbirlikleri oluyor aslında. Çok iyi. Şimdi gelelim aslında biraz başvuru sürecine. Çünkü bu bir hızlandırma programı. Başvuru süreci nasıl gelişiyor? Bir de önümüzde anladığım kadarıyla bir beşinci dönem olacak.
Hı hı, hı.
Onunla ilgili detayları da paylaşabilirsen öyle kapatalım.
Tabii, çok teşekkürler. Biz altı Ocak'ta daha çok yeni açtık e, başvuruları.
Hı hı.
E, muhtemelen de e, Şubat sonuna kadar devam edecek. E, ve Mart ortasında da programı başlatmaya düşünüyoruz. Tam net bir tarih yok ama Mart ortasında program başlayacak. E, o yüzden erken aşama, e, ürünü yeni piyasaya çıkmış, yeni satışlarına başlamış, erken aşama startupların ve kurucu ortakların, e, deneyimli kurucu ortakların fikir aşamasına bile başvurmasını e, isteriz tabii ki.
Hı hı.
E, bu bu seviyelerdeki startuplar için başvurularımız açık. Çok basit bir formumuz var. E, ama basit olduğu için de özenle doldurulmasını rica ettiğimiz qnbeyond nokta com slash başvurudan e, direkt erişebilirler.
İnternet sitesinin üzerine erişebiliyorlar.
Direkt sitemizde de zaten ön plana çıkardık.
Hı hı.
E, bence bir programa başvurmak isteyen bir startup için, bir kurucu ortak için e, mezunlarımızdan birine ulaşıp LinkedIn'den vesaire bilgi almak, gerçekten bir referans check yapmak güzel olur, ilginç olur.
Bir bilgi almak.
Yani biz yani biz burada tabii ki iyi yanlarını anlatmaya çalışıyoruz, objektif bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz ama e, en iyisini yaşayan bilir.
Tabii.
O yüzden e, mezunlarımızın kurucu ortaklarına ulaşmaları bence çok faydalı olur. Bir e, onlara sorsunlar bakalım. <laughs> Hepsi tembihli. <laughs> Yok.
<laughs> Ne söyleyecekleri önceden belli.
E, önceden hazır. E, yok, gerçekten onlara ulaşmaları çok faydalı olur. E, onun dışında bana tabii ki her zaman her yerden ulaşabilirler. Normal siteden, e, klasik kanallardan da ulaşabilirler ama ben yedi yirmi dört aktifim ve her yerden dönüş yapıyorum. E, bu başvuru sürecinde dediğim gibi o form çok basit bir form. Çok az soru soruyoruz. Bir, bir dakikalık YouTube videosu rica ediyoruz. Hani kapalı bir şekilde koyabilecekleri. E, hepsini de detaylı okuyoruz, izliyoruz. Ona göre karar veriyoruz. O yüzden biraz özensizlik görünce de daha özenli olanlara aklımız kayıyor tabii ki.
E, herhangi bir, e, burası bir bankanın hızlanma programı, Q N B Finans Bank'ın e, sponsorluğunda ilerleyen bir hızlanma programı olduğu için e, fintech, finansal teknolojiler mi sadece o program gibi bir algı olabiliyor.
Hı hı.
Asla öyle bir şey yok.
Daha açık yani her alandan girişimi kabul ediyor.
Her alana açık ama sinerji yaratmak dedim ya bizim buradaki ana odağımız.
Hı hı.
O yüzden hani böyle biotech, deep tech, oyun gibi startuplar, yani sinerji yaratamayacağımız, yani hızlandıramayacağımız startupları da aslında çok fazla programa dahil edemiyoruz.
Anlıyorum. Hı hı. Sonuçta belli bir yerde know-how var ve orayı daha iyi hızlandıracağınız aşikar aslında.
Aynen öyle. İyi olduğumuz yerlere odaklanmak istiyoruz. Bunun için de hangi, yani işte PropTech'te var, sigortada var, fintech'te var, Web üç startupları da var, social'da var aslında.
Hı hı.
Mesela Ekos örneğini verdim biraz önce. Ee, ama bizim geçmiş dönemdeki mezunlarına bakarak, mezunlara bakarak hangi sektörler, hangi alanlar en iyi o mesajı veriyor aslında. Ona da bakmak gerekiyor. Ee, ben buradan erken aşama ürünlü olan, M V P'si olan e, startuplara tabii ki çağrımızı yapıyoruz. Başvurmalarını çok isteriz. E, iyi ekiplerle çalışıyoruz. Onları iyi hızlandırmaya çalışıyoruz. Biz de şeyiz yani. Kafamızı taktık yani o işe. E, o yüzden bu dedikasyon bence onların da fayda, fayda sağlıyor onlara da.
Peki programa katılmaya hak kazananlardan bir ön şart talebiniz var mı herhangi bir şekilde?
Yok, program tamamen ücretsiz. Herhangi bir şartı yok programın.
Hı hı.
Herhangi bir hisse, opsiyon hiçbir şey istemiyoruz.
Hı hı.
Sadece haftada bir gün aslında K P I toplantısı yapıyoruz. Onu, onu çok önemsiyoruz. Onu kaçırmamalarını istiyoruz. Bir tek bize haftada bir gün yarım saatlerini rica ediyoruz aslında şart olarak. Öyle diyeyim.
Ya süper bir fırsat gerçekten, uygun olan girişimleri, başvuruları eminim güzel bir şekilde hızlandırılacaktır doğru girişimler.
Kesin. İmzamı atıyorum.
<laughs> Süper.
<laughs>
Verdiğin bilgiler için çok teşekkürler. Çok güzel bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.